Merhabalar. Kazlarımız yumurtalarını yaptı ve artık kuluçkaya yatıracağız. Şimdi bunları iki bölüme ayırdık. Kaç tane dişi kaz civcivimiz, kaç tane de erkek kaz civcivimiz olacağına bakacağız. Şöyle bunu yumurtadan belirleyebilirsiniz. Yumurtalarımızın ucu eğer sivri ise bu mutlaka erkek olacak kaz civcividir. Şöyle göstereyim size. Burada ise dişi kaz civcisi olacak yumurtalarımız var. Bunlar tamamen oval olan yumurtalar, yuvarlak. Biz tekli konduruyoruz. Yani tek sayılar. 7 konduracağız. 7 tane yumurtamız olacak. Şöyle. Siz de bu şekilde belirleyebilirsiniz. Civcivlerimiz çıktığında tekrar görüşmek üzere.